Arkadaşlar selam. Yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Pray to God, man, I hope I don't die.
Arkadaşlar bugün böyle sıfır bir hesabımız var. Bugün arkadaşlar bir şey dönüyor. Abi Goku ile YouTuber yaparsan ismini karakter çıkıyor falan filan diye böyle kandırmaca böyle nickler var arkadaşlar. Onu deneyeceğiz bugün. Gerçekten Goku ile YouTuber arkadaşlar işe yarıyor muymuş? Ya millet arkadaşlar yanlış anlamayın da
Yanlış anlama da sen daha koleje giderken ben devletle...
böyle uyduruyor, insanlar da buna inanıyor ya. Bence hiçbir şekilde işe yaramaz arkadaşlar. Gerçi Tomar yedi yüz elli üç yazdım, Leon çıktı ya. Gerçekten o çok büyük bir şans ya. Ben onun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Ama arkadaşlar bugün Goko'yla YouTuber'ı deniyoruz.
X ailesi.
Şöyle nick'i tam buldum. Arkadaşlar Goko'yla YouTuber'mış. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. İsmimizi Goko'yla YouTuber yapıyoruz. Bakalım Goko'yla YouTuber yazınca arkadaşlar karakter çıkıyor mu? Kesinlikle çıkmıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bak kesinlikle böyle bir şey yok. Ben ismimi boşuna Goko'yla YouTuber yapıyorum. Ya siz yapmayın arkadaşlar. İsminizi değiştirmeyin. İsminizi kendi isminiz kalsın. Bunlar tamamen arkadaşlar kandırmaca. Kandırıyorlar sizi. Sizi kandırıyorlar. İnanmayın arkadaşlar. Tomar yedi yüz elli üç de yapmayın. Oo, ilk başta El Primo geldi. Güzel arkadaşlar. İlk başta El Primo geldi. Biraz bir tık korktum arkadaşlar. Mega kutu açtım. beş yazdı. Ben ilk başta arkadaşlar ne yapayım biliyor musun? Savaş kutularını açayım. İlk başta şöyle bir taktik yapacağım. Önce küçük kutuları açacağım. En son mega kutuları açacağım ve mega kutu satın alacağım. Bu Goku ile YouTuber işe yarıyor muymuş arkadaşlar? Millet şeyinden bir tık uyduruyorlar. Yani kanmayın ya. Gerçekten kanmayın arkadaşlar. İsminiz isminiz kalsın ya. Kimin Goku ile YouTuber? Goku ile kim ya? Goku ile kim arkadaşlar? Bak kesinlikle. Hani Leon? Hani Leon çıkıyordu. Goku ile YouTuber yazdık. yirmi beş otuz tane mesaj geldi. Abi ismini Goku ile YouTuber yap. Goku ile YouTuber. Al lan Goku ile YouTuber yaptım. Hiçbir şey gelmedi. Jackie geldi ha. Güzel aslında arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda böyle bir tık değişik. Hani sonradan çıkacak karakterler en başta çıkmaya başladı. Birazcık garipsedim. Şu küçük kutuları bitirelim. Sonra mega kutulara geçeceğim arkadaşlar. Bekleyin abi. Şunları hızlıdan açıyorum. Hızlıdan açıyorum. Bu savaş kutuları falan büyük kutuları bitirip en son mega kutulara geçeceğim. Büyük kutu açtım, hiçbir şey yazmadı. Büyük kutu tekrardan bir şey yazmadı. Bak arkadaşlar normalde ben bir sürü karakter çıkartmıştım ama Goku ile YouTuber yazdım diye ekstradan bana bir şey çıkmadı bak. Görüyorsunuz mu? Normalde ben burada bir sürü karakter çıkartmıştım. Poco eyvallah ama herhangi bir şey gelmedi. Yani Goku ile YouTuber bir tık hikaye. Kandırıyorlar sizi. Kanmayın abi. Larin izleyicisi kanmaz bak. Benim izleyicim buna inanıyor musunuz? Gerçekten aşağı yoruma yazın. Benim izleyicim buna inanmaz arkadaşlar. Benim izleyicim, Larin izleyicisi akıllıdır abi. Buna inanmaz arkadaşlar. Bak mega kutu yazdım, beş yazdı. Daha kötü lan. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yazdım bunu bak, hiçbir şey çıkmadı.
Oo, karakter geliyor. Karakter geliyor. Oha! Aa, Spike mı lan? Ben Spike sandım. Neyse, kromatikmiş. Arkadaşlar Spike sandım. Oha dedim. Ne oluyoruz dedim. Spike'a benzedi. Oha. Kromatik çıktı. Olabilir arkadaşlar. Bu olabilir ama ben Spike çıktı diye sevinmiştim. Şaka yapıyorsun. Efsanevi çıktı mıydı arkadaşlar? Seviniyorum. Yani şöyle baktım arkadaşlar. Buradan hiçbir şey çıkmadı bak. Ben dün annemle açtım. Normal Larin yazıyordu. Daha fazla çıktı. Şimdi arkadaşlar dükkanda teklifler var. Onları alalım. Arkadaşlar şurada birkaç tane de kutu var. Onları da alayım. Şu kutuyu da açalım. Kutu kalmasın abi. Kutu kalmasın. Arkadaşlar şimdi dükkandaki teklifleri alıyorum. Bakalım Goku ile YouTuber işe yarıyor muymuş ya? İsmimi bozdurdunuz lan. Vallahi bak bu videoya like istemedim bak. Bu videoya deli like istiyorum. Arkadaşlar like atın bak. İsmimi değiştirdim. Bak siz yazdınız diye ismimi değiştirdim. Bu videoya like atmazsan yazıklar olsun sana bak. Goku ile YouTuber yazdım, hiçbir şey çıkmadı. Goku ile YouTuber yazdım, hiçbir şey çıkmadı. Bunu yazmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İlla bir şey yazacaksan git Tomar yedi yüz elli üç yaz. Tomar yedi yüz elli üçte yine bir şeyler çıkmıştı. Bak Goku ile YouTuber hiçbir şey geliyor. En dandik şey gelecek. Al Penny. Ee, Penny'yi de hiç sevmiyorum abi. Penny seni de hiç sevmiyorum. Sen de en kötü karaktersin. Seni de sevmiyorum. Seni de sevmiyorum.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler.
Bak Goku ile YouTuber senden de nefret ediyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Paralarım gitti. Arkadaşlar paralarım gitti. Rico. Bu ne? Var bunlar zaten. Bunlar zaten geliyor. Yok abi. Goku ile YouTuber işe yaramıyor arkadaşlar. Bugün sizin için denemiş oldum. Kar geliyor zaten. Normalde gelmesi lazımdı arkadaşlar. Gördünüz mü? O kadar mega kutu açtım. Hiçbir şey gelmedi. Dün annemle açtım. Yine aynı sayıda. Aynı sayıda şey açtım. Annemle iki tane kromatik, Edgar'lar, bir sürü şeyler geldi. Ama Goku ile YouTuber yazdım. Daha kötü oldu arkadaşlar. İnanmayın. İnanmayın arkadaşlar böyle şeylere. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Gördünüz beş yazdı. Hayatımdaki en kötü kasa açılımı arkadaşlar. Ben hiç bu kadar şanssız olmamıştım. yüz otuz elmasım var. Ona da bir şeyler alabiliyor muyum ya? Şuradakileri toplayalım bir. Buradan belki karakter açarız. Şuradan rozet paketi. Şunu aldık. Arkadaşlar bunları bir toplayalım. Buradan belki kutu unutmuşuzdur. Şöyle şunları alalım. Hızlıdan alıyorum. Aa, burada kutu unutmuşuz. Açtım bunu. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar hayatımda bu kadar kötü karakter çıkartma şeyi olmadı ya. Ben normalde bir tık ismim kalsaydı Leon yazı çıkardı. Bak gördünüz mü? Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kesinlikle isminizi değiştirmeyin. İsminizi değiştirmeyin. İsminizi değiştirmeyin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben bu kadar kötü karakter çıktığını hatırlamıyorum. Kalsın isminiz. Sizin isminiz kalsın ya. Niye YouTuber yazıyor bir de? Bu adam kimse kendi reklamını yaptırıyor. İlla yazacaksan abi Larin YouTube yaz ya. Larin YouTube yaz. Bizim reklamımızı yap. Oyuna girdim miydi Larin YouTube çıksın. İlla yazacaksan Larin YouTube yaz, tamam mı? Ee, ve arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim mi? yedi dakika oldu. Gerçi bizim dakikayla alakamız yok. Zaten para kazanmıyoruz. Ve bu videoya like at. Bu videoya like atmazsan yazıklar olsun. Bak abone de ol. Bak sekiz dakikaya da doldurmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar bak.
Şurada güzel bir tane video çıktı. Bunu kesinlikle izliyorsun bak. Bunu izle. E, bunu beğenmedin. Burada bir tane video var. Onu da izleyebilirsin. Ve şurada kanal resmim var arkadaşlar. Ona tıklayıp abone olursan beş yüz bin abonede şarkı çıkartıyorum. beş yüz bin abonede çok güzel bir tane şarkı geliyor. Görüşürüz.